Yani üzücü olan durum şu ki PKK'nın kullanmış olduğu bütün taktikler, yöntemler, usuller yani bizim devletimiz tarafından bilinmesine rağmen 27 yıl, 30 yıldır da bu işin aynı şekilde devam etmesine rağmen yani maalesef biz bu işi başaramadık. Maalesef başarabilecek yöntemi hiçbir zaman uygulamadık. Yani PKK bu millet için hiçbir şey değil. Yani PKK'yı yani Sayın Bakanımız da söylemişti. Bu millet tükürüğüyle boğabilecek güç ve kudrete sahiptir. Yani artık konuşmanın çok ötesinde, sözün çok ötesinde önemli olan örgütün ortadan yok edilmesi.
Evet.
Bu örgüt Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve topraklarımızı hedef almıştır. Ve bunlar Türkiye'nin maalesef muhalifi olan ülkeler tarafından kullanılmaktadırlar. Ve bu Türkiye'ye karşı sinsi, gizli, adı konulmamış bir savaş devam ettiriliyor oralarda. Ve bu örgüt yok edilmeli, çökertilmeli. Yok edilmediği sürece dayatmaların geleceği açıktır. O yıllarda halk yani PKK'ya yani bir neredeyse terör örgütü gözüyle bakıyordu.
Evet.
PKK zorla halkı işte yanına çekmeye veya eylemleriyle onlara zarar vermeye çalışıyordu. Ve devlet gücünü hissettirdiği anda da hemen halk devletin yanında yer alıyordu.
Evet.
Ama geçen süreler içerisinde maalesef ki şu anda yani ben Beytüşşebap mesela şu anda son baskında milislerinin önemli bir destek verdiğini düşünüyorum. Yani ki tahmin ediyorum önceden evlerin içerisine sızmışlar. O evlerden çıkarak Beytüşşebap'ın içerisine. Tabii durumu benim yapmış olduğum sadece bir tahmin ve bir yorum.
Tabii.
Ama tahmin ediyorum ki yani diyelim 71 kişilik veya 100 kişilik bir grupsa en azından 20'si 30'u evlere önceden sızmıştır. Oralardan çıkarak çatışmaya katılmışlardır. Yani bu da demektir ki milislerle veya halkın içerisine artık girebiliyorlar, çıkabiliyorlar demektir yani bu. Güneydoğu'da bir yer düşünün.
Tabii.
Diyelim kepenk kapatma eylemi yapılıyor.
Evet.
Herhangi bir mülki idare amiri orada diyor ki ya gönderiyor polisleri, açtırın bu kepenkleri.
Hı hı.
Başka bir mülki idare amiri diyor karışmayın. Başka bir mülki idare amiri farklı bir uygulama.
Hı
Yani bir uygulamada birlik yok. Neden yok?
hı.
Çünkü Oraya gönderilecek olan kamu görevlilerinin özellikle yani kritik hepsinin mümkün olmaz da kritik yani idareci konumundaki etkin olabilecek kamu görevlilerinin gitmeden önce bir eğitime alınmaları gerekir. Yani sizin gittiğiniz yerlerde şartlar bunlar.
Evet.
İşte karşınızdaki terör örgütünün durumu bu, halkın konumu bu, aşiret yapısı bu, arazi yapısı bu, işte dikkat edeceğiniz hususlar şunlardır bunlardır diye.
Bu eğitimler hiç geçmemiştiniz değil mi siz de gittiniz?
Yok, yok. Yani ben tayinim çıktı neresi? Beytüşşebap, haydi yallah bir gittik ki dağların ortasında işte o zaman gittiğim dönemde elektrik yok, televizyon yok, bilmem şey yok, bu yok, şu yok, işte yol bilmem kontrolü yok. Yani insanların nereye gittiğine hazırlıklı olarak veya olabilecek türden yani vakalara, olaylara birazcık hazırlıklı olması bakımından bunların bilgilendirilmesi ve eğitime alınması gerekir diye düşünüyorum ben.